Arkadaşlar şimdi size kıvırcık salatası tarifi yapacağım. Kıvırcık salatası yapabilmek için önceden yıkamış, suyunu geçirmiş olduğum kıvırcıklarım var. Burada taze körpecik. 2 diş sarımsağım var. Yoğurdum var, köy yoğurdu. Yaklaşık 3 su bardağı kadar. Ve de tuz. Bir miktarda zeytinyağı ekleyeceğim içerisine. Hakiki zeytinyağı. Çok az miktarda bir zeytinyağı ekleyeceğim. Şimdi öncelikle kıvırcıklarımı doğramakla işe başlayacağım. Kıvırcığı şu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Çok ince bir şekilde kıyacağım bunları. Görüyorsunuz. İncecik incecik kıyıldılar bunlar. Çok ince kıyılmış olan kıvırcıklarımı yoğurdumun içerisine ekliyorum. En son tuzunu ekleyeceğim kıvırcıklar ölmesin diye. Sarımsak. Bir çay kaşığı kadar tuz ama şu anda dediğim gibi eklemeyeceğim. Bir yanlışlık oldu. Ve çok az zeytinyağı. İstiyorsanız, koyu sevmiyorsanız su ekleyebilirsiniz ama ben birazcık koyu seviyorum. Salatamız hazır. Afiyetle yiyebilirsiniz arkadaşlar. Tuzunu da tabii ekledikten sonra. Nasıl? Görüntüsü muhteşem değil mi? Biraz sulandırabilirsiniz. Az önce de dediğim gibi ben sulandırmayacağım arkadaşlar.